Etek sarı, sen etekten sarısan lele sarısan. Etek sarı, sen etekten sarısan lele sarısan. Kurban olam beydağının karısan lele karısan. Vay. Kurban olam beydağının karısan lele karısan. Vay. Sordum sual ettim kimin yarısan lele yarısan. Sordum sual ettim kimin yarısan lele yarısan. Ben sordukça gözlerimden yaş geliyor lele dökülüyor. Ben sordukça gözlerimden yaş geliyor lele dökülüyor. Bir gömlek diktirdim kolu düğmeli lele düğmeli. Bir gömlek diktirdim kolu düğmeli lele düğmeli. Sevdiğim yer Malatya'ya değmeli kurban değmeli. Sevdiğim yer Akçadağ'a değmeli canım değmeli. Vay.